Merhaba, ben Ümit Gültekin, Doğa Sigorta Hasar Grup Müdürü olarak çalışmaktayım. Günlük hayatta hepimiz araç kullanıyoruz. Zaman zaman trafik kazalarıyla karşılaşabiliyoruz. Özellikle bir sigorta müşterisi olarak bir kazaya karıştığımızda ne yapmalıyız, hangi noktalara dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili size bugün kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Kaza sonrası durumlarla ilgili bilgi vermeye geçmeden önce kasko poliçesi ve trafik poliçesinin ne olduğu ve ne işe yaradığı ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek isterim. Kasko poliçesi sizin aracınızın uğrayacağı zararları karşılayan bir poliçe türüdür. Yani sizin aracınızın başına gelebilecek zararlarla ilgili kasko poliçeniz bu zararları karşılayacaktır. Trafik poliçesi ise karşı tarafa vermiş olduğunuz zararları karşılayan bir poliçedir. Bu zararlar sadece araba olmak zorunda değildir. Komşunuzun duvarına vurduğunuzda da bu zararlar karşılanır veya yolda giderken bir esnafın dükkanının önündeki tabelasına çarpmanız da, çarpmanızın verdiği zararı da bu poliçe karşılayacaktır. Poliçelerle ilgili bilgilendirmeleri verdikten sonra isterseniz şimdi de bir kaza sonrası neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz bunlara birlikte bakalım. Bir kazaya karıştığınızda öncelikle sakin olun. Kaza sonrası pek çok sürücü yaptığı kazayı kendisine konduramaz ve küçük de olsa bir şok yaşar. Bu şok sonrasında anlık gerilimlerle, öfkeyle yapılan davranışlar, hareketler daha sonra geri dönüşü çok daha zor durumlar ortaya çıkarabilir. O yüzden ne olursa olsun mutlaka sakin olun. Sükuneti sağladıktan sonra yapmamız gereken ilk iş kaza mahallinin güvenliğinin sağlanması olmalıdır. Bu şekilde arkadan gelecek araçların daha büyük bir kazaya sebebiyet vermesine ve can güvenliğini tehlikeye atmasına da engel olmuş oluruz. Gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra yapacağımız işlemleri ikiye ayırmamız gerekecek. Birinci durum yaralanmalı ve ölümlü kazalarda yapılacak işlemler. İkinci durum ise yaralanmanın olmadığı, sadece maddi hasarların söz konusu olduğu kazalarla ilgili yapılacak işlemler. İsterseniz öncelikle yaralanmalı veya ölümlü olan kazalarla ilgili işlemlerle başlayalım. Yaralanmalı ve ölümlü bir kazada yapılması gereken ilk işlem mutlaka ambulansı aramak olmalıdır. yüz on iki acil servis aranarak yaralıların sağlık durumlarının teminat altına alınması gerekmektedir. Bunun için yapılacak ilk işlem mutlaka ve mutlaka ambulansı aramak olmalıdır. Ambulansı aradık. Ambulansı aradıktan sonra polis veya jandarma bölgesindeysek jandarmayı aramamız gerekiyor. Çünkü yaralanmalı kazalarda mutlaka polisin gelip olay yerinde tutanak tutması gerekmekte. Bu sebeple de ambulans aradıktan sonra polisi de aramamız gerekiyor. Eğer hasarımız bir yanma olayıysa, kazayla ilintili veya kazadan bağımsız olarak araçta bir yanma durumu söz konusuysa sigorta şirketleri sizden itfaiye raporu da isteyeceğinden mutlaka itfaiyeyi arayarak aracın yanma hasarı ile ilgili bir rapor tutturmanız da gerekmektedir. Yaralanmalı ve ölümlü kazalarla ilgili evraklardan bahsettikten sonra eğer bir olayda bir yaralanma veya ölüm söz konusu değilse ve hasar sadece maddi bir hasarsa, yani arabanızda meydana gelen bir zarar ise bunun için yapılması gereken işlemler şu şekilde olacaktır. Aracın ve çevrenin fotoğraflarını çekmek olmalıdır. Bu ne demektir? Kaza anında araçların ne şekilde çarpıştığını ve ortam şartlarının ne şekilde geliştiğini gösteren ve sigorta şirketine olayın doğruluğunu ve hasarın şiddetini anlamasına yardımcı olacak çeşitli fotoğraflar çekmektir. Bugün herkesin yanında cep telefonları var. Bu fotoğraf çekim işlemi cep telefonlarına yapılması yeterlidir. Bunların ihtiyaç duyması halinde sigorta şirketine bildirmesi durumunda işlemler bu şekilde yürümeye devam edecektir. Fotoğrafları çektikten sonra artık araçlarımızı güvenli bir yere alabiliriz. Bu güvenli yer neresi olabilir? Emniyet şeridi olabilir veya emniyet şeridinin dışında benzin istasyonu olabilir veya güvenli bir alan bulabilirsiniz. Buraya araçlarınızı çekebilirsiniz. Araçları güvenli bir yere aldıktan sonra yapmamız gereken işlem artık evrak işlemleridir. Evrak işlemlerinde yapacağımız ilk iş kazaya karışan tüm sürücülerin evraklarının temin edilmesi olmalı. Bu evraklar özellikle ehliyet, ruhsat ve trafik poliçesidir. Bu evrakların cep telefonu ile fotoğraflarını çekmeniz yeterli olacaktır. Kazayla ilgili raporların tutulabilmesi için iki tane durum söz konusudur. Az önce bahsettiğim gibi ölümlü ve yaralanmalı kazalarda durum daha farklı olacaktır. Sadece maddi kazalarda tutulacak tutanak da daha farklı olacaktır. Derseniz öncelikle yaralanmalı ve ölümlü kazalarda tutulan tutanaklarla başlayalım. Ölümlü ve yaralanmalı bir kazaya karıştıysanız mutlaka polisin gelmesi ve polisin kazaya ilişkin zabıt tutması, ölü ve yaralıları raporunda mutlaka belirtiyor olması gerekecektir. Bu yüzden polisin beklenmesi gerekmektedir. Ölümlü ve yaralanmalı kazalarda bir istenecek bir diğer evrak alkol raporu olacaktır. Eğer kazaya karışan sürücünün sağlık durumu alkol testi yapmaya elverişli ise polis mutlaka alkol testi yapacak ve raporu sürücüye teslim edecektir. Ancak eğer sürücünün sağlık durumu alkol testi yapmaya müsait değilse polis bu durumu raporunda D R yani doktor raporu olarak belirtecektir ve bu raporun hastaneden alınması gerektiğini bildirecektir. Bu raporla birlikte sigorta şirketine gönderildiğinde de sigorta şirketi mutlaka hastaneden alınmış olan alkol raporunu sürücüden talep edecektir. Eğer bir yanma hasarı söz konusuysa bu hasarla ilgili de sigorta şirketleri sizden itfaiye raporunu isteyecektir. Bunun için de mutlaka itfaiyeye haber vermeniz ve bu raporu tutturmanız gerekmektedir. Karıştığınız kaza basit bir kaza ve maddi bir hasarlı bir kaza ise bu tür durumlarda tarafların kendi aralarında anlaşmaları beklenmektedir. Bunun için de kullanılan kaza tespit tutanağı dediğimiz bir evrak vardır. Bu evrağın halk arasındaki adı anlaşmalı tutanak olarak geçer. Bu tutanakta taraflar kendi bakış açılarından ve kendi bilgileriyle bilgileri doldurarak kazanın raporlanmasını sağlarlar. Bir kaza durumunda en çok aranan ve bir türlü bulunamayan belge kaza tespit tutanağıdır. Bu yüzden özellikle tüm araçlarda bir tane kaza tespit tutanağının bulunmasına fayda var. Bunu nasıl temin edersiniz? Sigorta şirketleri sizlere trafik poliçelerinizle birlikte bunların, bunlardan birer tane gönderirler. Eğer elinizde yoksa bunu acentenizden sorabilirsiniz veya internette de bulmak çok kolay. İnternetten arattırdığınızda indirebilirsiniz veya kırtasiyelerde de satılmakta. Oradan da bir tane alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bir kaza anında en zor bulunan, ulaşılması en zor olan evraklardan bir tanesi budur. Mutlaka aracınızda bir tane kaza tespit tutanağı bulundurmanızda fayda var. Kaza tespit tutanağının doldurulması da önemli bir olaydır. Çünkü kaza tespit tutanağı resmi bir evraktır ve bu evrakta yazılı bilgilerle sigorta şirketleri sizinle ilgili, sizin hasarınızla ilgili işlemleri yürüteceklerdir. Kaza tespit tutanağında hangi bilgiler yer alır ve nasıl doldurulmalıdır?
Kaza tespit tutanağının doldurulması önemli bir husustur. Çünkü sigorta şirketleri hasarınızla ilgili işlemleri bu tutanak üzerinden yürüteceklerdir. Bu tutanağın eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurulması gerekmektedir. Peki kaza tespit tutanağında hangi bölümler yer alır ve nasıl dolduracağız? Birinci bölümde kaza tarihi ve saatiyle ilgili bilgiler yer alır. İkinci bölümde ise kazanın meydana geldiği yeri bildirmeniz beklenir. Üçüncü bölümü kazaya, kazayla ilgili şahitler varsa ve ihtiyaç varsa bu tür bir durumda onların isim bilgileri ve telefon bilgileri yer alır. Bu bilgiler doldurulduktan sonra artık daha teknik ve araçla ilgili bilgilerin doldurulması kısmına geçilir. Sürücüye ait bilgilerdir. Burası önemlidir çünkü kazaya karışan kişi sürücüdür ve sürücünün bilgilerinin doğru ve eksiksiz yazılması sigorta şirketinin hasarı inceleme aşamasında oldukça önemlidir. Sürücünün isim, T C kimlik numarası ve ehliyet bilgilerinin mutlaka doğru ve eksiksiz olarak doldurulması gerekiyor. Beşinci bölüm ise poliçe bilgileridir. Bu poliçe bilgileri trafik poliçe bilgilerini içermelidir. Zaman zaman gördüğümüz örneklerde trafik poliçesi yerine kasko poliçesi bilgileri yazılmaktadır. Ancak anlaşmalı tutanak veya kaza tespit tutanağı içerisinde yazılması gereken bilgiler mutlaka trafik poliçesi bilgileri olmalıdır. Altıncı bölüm araçla ilgili bilgileri içerir. Ruhsat bilgilerinin kaza tespit tutanağına yazılması gerekmektedir. Araca ait bu bilgiler doldurulduktan sonra bir sonraki aşama kroki bölümüdür. Kroki bölümünde kazanın ne şekilde olduğu, hangi kavşakta olduğu, aracın neresinden vurduğunu gösteren basit, yapabildiğiniz kadar bir resim çizmeniz beklenir ve bu krokide bunu belirtmeniz istenir. Krokiden sonra sürücülerden hasarın oluş şekliyle ilgili kısa bir beyan yazmaları beklenir. Bu beyanlarda uzlaşmak zorunda değilsiniz. Genellikle tartışmalar bu noktada çıkar. Beyan kısmında her sürücü hasarı kendi yaşadığı şekliyle anlatmalıdır. Hasar beyanını mutlaka sürücülerin veriyor olması gerekir. Zaman zaman sürücüler yerine sigortalıların kendileri, yani sürücü olmayan ama aracın sahibinin beyanlarını yazma, yazma eğilimleri vardır. Bunlar doğru değildir. Çünkü olayı yaşayan sürücülerin oluşan hasarla ilgili görüşlerini bu zapta yazıyor olmaları beklenmektedir. Son olarak zaptın altında imza bölümü bulunmaktadır. İmza bölümünü mutlaka kazaya karışan sürücülerin doldurmaları ve imzalamaları beklenmektedir. Sürücü dışındaki imzalar ileride çıkabilecek ihtilaflarda sürecin uzamasına ve sigorta şirketinin daha derin araştırmalar yapmasına sebep olabilir. Evet, tutanağımızı da tamamladıktan sonra artık araçların onarım işlemlerine geçmemiz gerekiyor. Bunun için de aracımızı servise çekmemiz veya götürmemiz gerekecek. Eğer aracınız yürüyemeyecek durumda ise aracınızın bir çekici marifetiyle bir servise çekilmesi gerekecektir. Eğer kasko poliçeniz var ise kasko poliçeniz size ücretsiz olarak çekici hizmeti sağlıyor olacaktır. Bunun için kasko poliçenizi almış olduğunuz sigorta şirketinin çağrı merkezini aradığınızda çağrı merkezi personeli size çok hızlı bir şekilde bir çekici yönlendirecektir. Çekici geldikten sonra aracınızın nereye çekileceği de ayrı bir konudur. Sigorta şirketlerinin genel olarak anlaşması aracın en yakın anlaşmalı oldukları servise çekilmesi yönündedir. Ancak biz Doğa Sigorta olarak da bunu temin ediyoruz. Aracınızı aynı şehir içerisinde olmak kaydıyla bildiğiniz, daha önce çalıştığınız bir servise de çektirebilirsiniz. Tabii bunun için gelen çekicinin sürücüsüyle görüşerek aracı Hangi servise çektirmek istediğinizi mutlaka belirtmelisiniz. Eğer aracınız yürüyebilecek durumdaysa ve bir çekici hizmeti almak istemiyorsanız tabii ki kendiniz de aracınızı kullanarak bir servise götürebilirsiniz. Araçla ilgili işlemleri hallettik, tutanakları tuttuk, aracımızı çektik veya kendimiz servise götürme kararı aldık. Aracınızın sigorta şirketine hasarının bildirimi için belli bir süre vardır. Genel şartları itibariyle bu süre beş gündür. Yani kazadan itibaren beş gün içerisinde hasarınızla ilgili bildirimi sigorta şirketlerine yapmalısınız. Aracınızı servise götürdüğünüz veya kendiniz götürmeye karar verdiğiniz durumda hasar ihbarını nasıl yapacaksınız? Özellikle sigorta şirketlerine hasarınızı nasıl bildireceksiniz? Bunun için en çok kullanılan yöntem aracınızı çektiğiniz servisin bu ihbarı kendisinin yapıyor olması. Bugün ülkemizdeki pek çok servis tüm sigorta şirketlerine bu ihbarları kendileri yapmaktalar. Ancak siz isterseniz kendiniz de doğrudan sigorta şirketlerinin çağrı merkezlerini arayarak ihbarda bulunabilirsiniz. Aynı zamanda ihbar kanalları olarak web servisleri de kullanılmakta bugün. Birçok sigorta şirketi web üzerinden de ihbarlarını kabul etmekte. Aynı şekilde mobil uygulamalar üzerinden de sigorta şirketlerine hasarınızla ilgili ihbarı yapabilirsiniz. Hasar ihbarı yapıldıktan sonra çağrı merkezi personeli veya ihbarı yapmış olduğunuz web servisleri size bir dosya numarası verecektir. Dosya numarası verilir verilmez sistem tarafından otomatik olarak aracın bulunduğu servise en yakın lokasyondan eksper ataması da gerçekleşecektir. Bugün teknolojinin gelişmesi sayesinde artık tüm sigorta şirketleri sigortalılarına hasarla ilgili dosya numarası, eksper bilgileri ve aracın bulunduğu servis bilgilerini otomatik olarak göndermektedirler. Dolayısıyla size gelen bu bilgilerle hasarınızı çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Dosyanızla ilgili eksper atandıktan sonra eksperin yirmi dört saat içerisinde hasarı görmesi istenir. Eksper servise giderek yirmi dört saat içerisinde servisin belirlemiş olduğu hasarlı parçalar üzerinde ön incelemesini yaparak bir ön raporu sigorta şirketine gönderir ve sigorta şirketinin hasar onarımını başlatması için ön onay talep eder. Eksper ön raporu ile birlikte onarımın ne kadar sürede tamamlanabileceğine dair tahmini bir süre belirtir. Bu süre özellikle ikame araç temininde kullanılır. İkame aracımızı da aldık. Artık eksper ön onaylarını da aldı ve aracımızın onarım işlemleri de devam ediyor. Aracın onarım işlemleri servis tarafından gerçekleştiriliyor ve çıkan tüm parçalar ve parçalara ait onarım işlemleri eksperle paylaşılır. Bu paylaşımdan sonra eksper parçaların uygunluk onaylarını vererek hasarın tamamlanmasına onayı verir. Son aşamada servis tüm onarım tamamlandıktan sonra onarıma ait faturayı eksperle paylaşır ve eksper de bu faturaya, onarım faturasına istinaden raporunu kapatarak sigorta şirketlerine gönderir ve hasarın incelenerek uygunluk durumuna göre onaylanması için işlemleri sigorta şirketi tarafında başlatmış olur. Bu aşamada sigorta şirketi hasar dosyasına ait ödemelerin ilgili servislere yapılabilmesi için sigortalıdan bir ibraname dediğimiz bir beyan alır. Bu beyanla birlikte sigorta şirketi hasar dosyasını onayladıktan sonra ödemeyi onarımı yapan servise yapabilir. Bir hasar durumunda hasar anından hasarınızın ödemesine kadar olan süreci kısaca özetlemeye çalıştık. Bizi izlediğiniz ve Doğa Sigorta'yı tercih ettiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.